Adana'nın Kozan ve Osmaniye'nin Kadirli ilçelerini birbirinden ayıran fiziki sınır bu dere ve köprü. Ancak binlerce yıllık geçmişi olan iki ilçenin insanları arasında fiziki sınırları aşan hikayelere dayalı manevi sınırlar da var. İki ilçenin aşıklarının dizelerine yansıyan yılan hikayeleri gibi.
Kalsın birinde Kadirli canıma okuyor demiş. Yılan böyle demiş.
Kozanlı'dan korkmuş zavallı yılan, Kadirli'ye bile kalırım demiş, kalırım demiş.
Ancak Kozan ve Kadirli halkları belediye başkanları Kazım Özgan ve Mustafa Türkmenoğlu önderliğinde yılan hikayelerine son vermeye kararlı.
Bundan sonra Kadirli Kozan arasındaki tüm hikayelerin kardeşlik adına olmasını diliyor ve bu hikayeleri yılanla birlikte suya atıyoruz. Teşekkür ederim.
Yılan hikayelerinin yarattığı küskünlüğü bitiren barışın şahidi ise eşi Kadirlili olduğu için iki ilçenin manevi hemşehri saydığı Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener oldu. Şener, yılanları iki ilçe barışı adına Sumbas çayına bıraktı.
Gerçekten güzel bir hayvan, sevimli bir hayvan. Halk arasındaki hikayelere bakmayın. Yılanı her zaman sevin.
Sınırdaki Çukurköprü'de toplanan Kozan ve Kadirlililer hikayeleri artık karşılıklı esprilerle sürdürüyor ve birbirlerine yılanların hangi ilçeye doğru yüzdüğünü soruyor.
D S P'nin seçim işbirliği kararına D S P kurucu Genel Başkanı Rahşan